Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de yayınımıza katıldığında mutlaka sorularını bizimle paylaşacaktır. Sanırım başta bir ses problemi oldu. Onun için çok özür dilerim. Yayınımızın kalan kısmında çok dikkatli bir şekilde devam edeceğiz. İzleyicilerimizin soruları varsa dediğim gibi sohbet kısmından bizimle paylaşabilirler. Onun dışında ben sevgili Suat Umurhan'a ilk olarak Erden Timur'un açıklamalarını sormakla başlamak istiyorum. Çünkü Erden Timur'un A-Spor'da yapmış olduğu açıklamalar tabii ki gündeme düştü. Bazı isimler geçiyordu, Lale Orta, Ali Koç gibi. Tabii ki onlara da bir söz hakkı doğmuştu. Gelen <laughs> yanıtlar var ama ben sözü size bırakayım. Neler söylersiniz Erden Timur'un bu açıklamaları?
Şimdi bu açıklamalar uzun zamandır bekleniyordu. Hep hani kendisi de itiraf etti aslında. Belge demedi ama belge gibi lanse edildi. Neyse o açıklamalarda elbette ki en çok öne çıkan iş Lale Orta'nın eski MHK Başkanı'nın o dönemde VAR odasından görüntü alıp <clears throat> Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a gönderdiği iddiasıydı ve Galatasaray cephesi ısrarla, orada 3 büyük meslektaşımız vardı. Hepsi ısrarla soru, ısrarla evet elimizde kanıtları var, tamamen hakimiz dedi. Bence bu asıl altı çizilmesi gereken nokta. Çünkü burada bir geri adım atılmayacak şekilde bir iddia ortaya koyuyorsunuz ve bu işin artık orada da belirtildiği gibi savcılık nezdinde bu işin yürütülmesi gerekiyor. Yoksa TFF'nin ne bir şey yapabileceği ne ceza verebileceği bir durum söz konusu değil. Sayın Erden Timur'un sözlerinde şu da bence dikkat çekiciydi. Organize bir toplu örgüt gibi hareket edilen bir özellikle sosyal medyada durum var. Bu da Galatasaray cephesinin Fenerbahçe'ye yönelik. Çünkü Fenerbahçe'ye yönelik sözleri en dikkat çekicisi de bu. Yani burada şu ortaya çıkıyor. Fenerbahçe yönetimi tarafından desteklenen bir yeni medya oluşturuluyor. Yeni yeni gruplar oluşturuluyor ve onlar sayesinde Fenerbahçe'nin hakları savunuluyor ya da olmayan şeyler olmuş gibi gösteriliyor Galatasaray cephesinde. Erden Timur'un bence en dikkat çekici şeyleri buydu. Yani sosyal medya işi ayrı. Hani o Kanunlar çerçevesinde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ben Fenerbahçe'de bu işi yapabilir. Etik değil ayrı, doğruysa. Ama diğer tarafta VAR odasından görüntü alınıp bir kulüp başkanına gönderilmesi gerçekten çok önemli ve sert bir iddia. Bunun artık arkasından yani hukuki olarak işlem yapılmalı. Hiçbir şey olmasa Erden Timur orada biz hayır gitmedik dedi. TFF'ye de şikayet etmedik dedi. O da ayrı bir soru işareti benim için. En azından TFF'ye gidip bunu bildirmek gerekiyordu. Bunun da yapılmaması bence bir hata. Bu saatten sonra bu konuda da hukuki bir işlem yapılmalı.
Peki aslında Erden Timur'un açıklamalarında bazı farklı başlıklar da vardı. Ronaldo'ya ayrı bir parantez açtı. Onun dışında projelerinden bahsetti, Gala Grup gibi. Bunları zaten biz yayınlarımızda konuşuyorduk ama ben size de sormuş olayım, bir üzerinden geçecek olursanız bu konularla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ronaldo elbette ki çok büyük bir isim ve futbol tarihinin bir sembolü. Yani artık Ronaldo dendiği zaman hani bir nasıl diyelim, bir takıma kalite, bir takıma çok büyük bir yıldız havası veriliyor. 38 yaşında, 39 yaşında ama ona rağmen hala transfer piyasasında adı bitmiyor. Lakin şimdi eski dönemlerde belki kariyerinin sonuna gelmiş bazı isimleri, Drogba başta olmak üzere buraya getirebiliyordunuz. Yani yaşı ileri olsa bile maliyetini karşılayabiliyordunuz. Ama Ronaldo gibi bir ismin maliyetini karşılamak yani ancak oyuncunun çok fazla fedakarlık yapmasıyla mümkün. Yani o da kolay kolay olacak bir iş değil. 200 milyon eurolar seviyesinde para alıyor Suudi Arabistan'dan. Kontratı bitince hiçbir şey olmadı, Suudiler istemedi diyelim. Geri döndüğünde bile iyi bir bedel ister. O yüzden Ronaldo'nun transferi bence diğer isimlerden, Messi'yi de buna katalım, diğer efsane yıldızlardan biraz daha farklı ama Messi'den de farklı ücret olarak. Ama işte burada nasıl ikna edersiniz, ne yaparsınız? O da sadece bir burada Galatasaray hep senin aklında olsun gibi böyle bir kulağına kar suyu kaçırmak için bile bir hamle yapmış olabilir. Sonuçta yarın bir gün Avrupa'ya döndüğü zaman Premier Lig'de o kaliteyi veremez. İspanya'da veremez yani üst seviye takımlarda ama yeni bir dönüş Galatasaray'la falan ya da başka bir Türk takımıyla elbette ki söz konusu olabilir.
Peki Erden Timur'un açıklamalarını konuştuğumuza göre ben biraz da saha içine geçmek istiyorum. Çünkü Galatasaray'ın önünde milli aranın sonrasında çok önemli maçlar var. Bir tanesi derbi, bir tanesi de Bayern Münih maçı. Belki de hadi derbiyi de geçiyorum ama en zorlu sınavlarından bir tanesi de Bayern Münih maçı olacaktır. Ama sıra sıra gitmek istiyorum. Maç maç bakalım isterseniz derbiyle alakalı.
Hatta izleyicilerimizin soruları da var. Oyunculara yönelik bireysel kişileri soranlar da var. Onları da ekrana getirmeye çalışacağım. Siz derbiyle alakalı neler söylersiniz? Daha sonrasında izleyicilerimizin yorumlarını ekrana getireceğim. Nasıl bir maç bekliyorsunuz? Teknik direktörün yeni ayrılmış bir Beşiktaş var. Burak Yılmaz'la tabii ki yeni bir sisteme alışmaya da çalışıyorlar. Burak Yılmaz kendine uygun yardımcılarını da istemişti zaten. Onun dışında sakatlıkları olan oyuncular var. Gedson Fernandes yeni sakatlıktan döndü zaten. Neler söylersiniz derbiyle alakalı?
Uzun zaman sonra bu kadar ayrışan iki takım var derbilerde bence. Açık ara favori Galatasaray gösteriliyor. Bu bence Galatasaray'ın işine yarayacak bir şey değil, bir handikap olur. Yani bir rehavet hem takıma hem taraftara bu yansır ve şöyle de bir durum söz konusu olur. Yani 3 atacağız, 5 atacağız gibi laflara gelir işler. Özellikle sosyal medyada bunun makarası yapılır. Sonrasında ilk yarı 0-0 biter. Bir anda taraftar tepki göstermeye başlar. Yani o yüzden de ben bunu Kopenhag maçında yakinen yaşandığını düşünüyorum. Beklentiyi çok yukarı çekip sonrasında normal dışı hareket Galatasaray için sıkıntı olur. Evet, Beşiktaş zayıf şu anda kadro itibariyle, sakatlarının da olması, yeni gelen oyuncularının şu ana kadar net katkı verememesi Beşiktaş'ın handikapları ama hiçbir zaman unutulmamalı. Çok büyük bir takımla oynuyor Galatasaray. Yani o yüzden de favori gösterilmek elbette ki normal, futbolun doğası ama böyle 3 atarız, 5 atarız falan gibi şeyler derbilerde hep ters teper. Karşınızda Beşiktaş var, Aboubakar var, Ghezzal oynarsa o var, eski yıldızınız Rashica var. Gedson'un da oynaması bekleniyor. O yüzden burada biraz ayağı yere sağlam basması lazım Galatasaray tarafının. Bunu da şuraya bağlayalım. Galatasaray teknik heyeti hiçbir zaman bu gaza gelen bir yapıda değil. Yani sahaya çıkardığı takım, oyuncu grubu sürekli maç içinde kalan, o konsantrasyonu korumaya çalışan ve geçen seneden beri Okan Buruk özelinde söyleyelim, kritik maçların tamamını neredeyse kazanmış bir takım var. En kötü ihtimalle de kaybetmemiş bir takım var. Şimdi saha içine baktığımızda Galatasaray çok oturmuş, çok düzenli bir takım haline geldi. Şimdi Ziyech'in olmaması bence biraz artıya döndü. Evet, çok büyük bir silah ama Ziyech nerede oynayacak, nasıl yapılacak gibi bir kuşku vardı. Şu anda en azından bir takım oturmuş durumda. Tete, işte Zaha ve Kerem'le birlikte önde de Icardi, net bir şekilde bir hücum hattı var. Barış Alper gibi bir milli olarak da formda olan bir oyuncunuz var. Galatasaray burada benim aklımdaki şu: Torreira ve Ndombele birlikte mi oynayacak? Yani bunu biraz Bayern Münih maçının provası gibi görüp Ndombele'yi de bu milli ara sonrası adapte etme işinde ikili beraber mi oynayacak? Buna bakacağız. Çünkü Beşiktaş geçen seneki son iki takım arasındaki oynanan maça da baktığımızda yani orta sahada işi kazanmıştı. Galatasaray'ın bütün pas kanallarını tıkayıp orta sahada işi bitirmişti. Bu sefer tam tersi olabilir. Zaten Salih Uçan'ın bir sakatlığı var. Muhtemelen Chamberlain oynar orada. Onun karşısında Galatasaray'ın o ortadaki üçlüsü nasıl oluşacak? Zaten gerisi de takımın net bir şekilde oturmuş durumda.
Peki aslında az önce bahsettiğiniz isimlerden bir tanesi de Hakim Ziyech'ti. Olmaması biraz Galatasaray'ın işine geliyor dediniz ama Fatih Altun'un da bir sorusu var. Hakim Ziyech kronik sakat mı diye. Şimdi gelen transferi bir taraftar izleyemediği zaman, tam anlamıyla doyamadığı zaman tabii ki <clears throat> soruyor. Bu kadar para verildi, dünya yıldızıydı, ne oldu diye. Evet, Hakim Ziyech zaten gelirken sakatlığı da biliniyordu ama şu anda süreç nasıl ilerliyor? Milli ara vardı. Milli arada kendi milli takımına da kadrosuna seçildi ama tabii ki oynama amaçlı değil de ağrılarının devam ettiğini biliyoruz. Bundan sonraki süreçte Hakim Ziyech nasıl değerlendirilecek? Sizce sahaya dönmesi, tam anlamıyla dönmesi ne kadar zaman alır?
Ziyech çok büyük bir yıldız, çok büyük bir star ve geldiğinde sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada sükse yapan bir transfer. Ama işinde bir gerçeği var. İsim olarak büyük ama kariyer olarak son senesinden bu yana hiç de büyük bir yerde değil. O yüzden de Galatasaray'da öyle hani yabana atılıp oyuncu alışsın diyeceğiniz bir yer değil. O yüzden de çok net bir şekilde tamamen hazır olmadan Galatasaray onu kullanmayacak. Milli takıma gitti, oradan davet aldı. Okan Buruk geçtiğimiz gün dediği gibi oradaki doktorlarla da konuşup tedavi süreci orada devam ediyor. Orada da milli bir karar var. Yani orada da çok fazla bir karşı duracağınız durum yok. Fas milli takımının yıldızı, starı, takımın ağabeylerinden dediğimiz cinste. O yüzden de onu hep yanlarında istiyorlar. Şimdi döndükten sonra Beşiktaş ve Bayern Münih maçında ben oynamasını beklemiyorum. Sonrasında yavaş yavaş tekrar sahaya çıkacaktır. Çünkü maç eksiği çok. Normalde Ekim'de oynaması planlanan Hakim Ziyech bence artık Kasım'da oynaması planlanıyor. Galatasaray için büyük bir maliyeti yok. Yani bir bonservis ödenmemesi, aynı şeyi mesela Ndombele için söyleyemeyiz. Çünkü net bir şekilde para verildi. Davinson Sanchez de öyle ama bonservis ödenmemesi Hakim Ziyech'e Galatasaray'ın elinin bence güçlü olduğunun kanıtıdır. Oynaması şu anda daha büyük yara verir. Çünkü sakatlığı artıyor. Bir kronik sakatlığı yok, açık konuşalım ama Oyuncu düzenli bir şekilde oynamadığı için geçtiğimiz senelerde de kendi kulüp takımında burada da bir iki maç oynadı, 3 maçta sahaya çıktı. Ondan sonrasında tekrar ağrıları arttı. Biraz da muhtemelen psikolojik olarak da Hakim Ziyech'te şu var artık: aman sakatlandım mı, eyvah sakatlandım mı? Bu da oyuncuyu kötü etkiler. O yüzden de bence Hakim Ziyech yani en azından bu ay net bir şekilde Galatasaray'ın kullanabileceğini düşünmüyorum.
Peki, hemen bir başka izleyicimizin sorusunu ekrana getirmeye çalışacağım ama öncesinde de hatırlatmış olayım. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlarken bize de destek olabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olayım. Onun dışında ben direkt böyle kadro olarak bakalım isterseniz. Şimdi aslında Beşiktaş'ın böyle daha da eksik kadrosu geçen sezon Galatasaray karşısında galibiyet almıştı. Şenol Güneş de vardı. Ama tabii ki şu anda durum çok farklı. Galatasaray kadrosuna inanılmaz iyi yıldızlar kattı ve yenilmeyen bir Galatasaray var diyebiliriz. Kendi evinde oynayacak bir Galatasaray'da her zaman çok tehlikeli. Icardi'si de var. Formda Icardi, zaten antrenmandan da görüntüler geliyor, onu da görüyoruz. Bir önceki derbide de Beşiktaş'a karşı bütün golleri Icardi atmıştı. Şimdi Icardi yine oynayacak tabii ki ama onun dışında siz kadroda herhangi bir değişiklik bekliyor musunuz? Kaan Ayhan faktörünü gördük biz Manchester United maçında. Onun dışında yerli kuralı var Süper Ligimizde. Kerem Demirbay gibi isimler forma şansı bulabilecek mi? Yani siz kadroda ne bekliyorsunuz? Onun dışında Barış Alper Yılmaz dediniz. Evet, milli takımda çok da formda olduğunu gösterdi bize. Büyük maç oyuncusu olduğunu da gördük. Fenerbahçe derbisinde de kullanıldığında iyi bir silah olmuştu. Şimdi biz Beşiktaş derbisinde de Barış Alper Yılmaz'ı bir hamle oyuncusu olarak mı yoksa 11 oyuncusu olarak mı görürüz?
Şimdi kadro planlaması yaptığımızda burada gerçekten Ndombele oynarsa işler değişir. Çünkü yerli oyuncuyu başka yere kaydırmanız gerekir. Ben stoperde Abdülkerim ve Davinson Sanchez'in değişeceğini düşünmüyorum. Bunun dışında solda belki Kazımcan hamlesi gelebilir. Bir de Barış Alper'i Tete'nin yerine önde kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten Tete o kadar savunma yardımı yapan bir oyuncu değil. Kolay kolay da Beşiktaş karşısında öyle duran, hücuma net bir şekilde yaslanan, orayı domine eden bir oyuncu Tete ama Beşiktaş karşısında öyle kolay başlayacağını düşünmüyorum. Çünkü Beşiktaş'ta da şöyle bir durum var. Yeni bir takım, yeni bir teknik adam artık ve kendini göstermek isteyen bir oyuncu grubu var. Çünkü Beşiktaş'ta ne olacağı net bir şekilde belli değil. Yeni yönetim gelebilir, yeni teknik adam gelebilir. O yüzden de herkes ne varsa elinde vermeye çalışacak. Bu tip maçlar ev sahibi takım adına biraz da sinir stres maçıdır. Savunmayı, maçı tutmanız gereken karşılaşmalardır. O yüzden de Barış Alper burada söz konusu olabilir. Bir diğer isim de Kerem Demirbay. Orada eğer Ndombele'yi tutmazsa Kerem Demirbay'ı koyabilir. Daha fazla hücum katkısı, daha fazla pas kalitesi katar. Ndombele çünkü biraz daha defansif bir oyuncu olarak görüyorum. Kerem'i biraz daha 10 numaraya doğru kaydırabiliyorsunuz. O da Galatasaray için bir avantaj olur.
Bir de şöyle bir durum var. Beşiktaş Mert Günok'la çok iyi bir sezon geçirmesine rağmen şu anda tabii sakatlığı sebebiyle Ersin kaleyi devralmıştı. Tabii ki o da önemli faktör. Bir atanın bir tutanın iyi olacak diyorsun. Gerçi şu anda Ersin de bence iyi oynuyor diyebiliriz. Onun dışında izleyicilerimizin sorularına geçmek istiyorum. Bayern Münih maçında sorulardan sonra konuşacağız. Çetin Ülker demiş ki ara transferde 6-8 oynayabilecek bir A+ oyuncu alınacak mı?
Yani hiç sanmıyorum. Ndombele'yi orada yüksek bir maliyetle aldınız. Ndombele zaten
Muhtemelen Sergio Oliveira'nın ayrılığı düşünülerek.
tamam, o zaman şuradan cevap verelim. Sergio Oliveira gitmek istiyor. Oynamak istediği bir yer varsa Galatasaray'da maliyet olarak bakar. Bonservis gelirse gönderir. Yoksa Okan Buruk Oliveira'nın gitmesini istemiyor. Ama oyuncu kulübede bu kadar kalmayı düşünecek mi? O bir soru işareti. Yoksa Oliveira size inanılmaz zenginlik katan, kadro kalitesini genişleten, saha içinde pas oyununa harika katkı veren bir oyuncu. Bence geçen sene hani çok adı anılmayan isimlerden biri ama Oliveira ile beraber böyle o Beşiktaş maçından sonraki düşüşü olmasaydı takımın en büyük isimlerinden biriydi.
Peki alınacağını düşünmüyorum.
Ha, ben yok yani çünkü o bölgeye çok takviye yaptınız. Oliveira gitse bile bu iş sezon sonuna kalır. Orada kullanabileceğiniz Kerem Demirbay'ı da zaman zaman 6-8 kullanırsınız. Daha savunma özellikli Kaan Ayhan'ı zaten kullanıyorsunuz. Elinizde Ndombele var. Ben Oliveira gitmesi halinde oraya bir takviye yapılacağını düşünmüyorum. Fırsat transferi olmazsa.
Peki. Tabii ki zaman zaman konuştuğumuz konular arasında bir de hücum hattında tam anlamıyla kendini gösteremeyen, daha doğrusu o fırsatı bile bulamayan bir oyuncu var. Bu da Bakambu. Bakambu da büyük umutlarla transfer edilmiş bir oyuncu ama onun da en talihsizliği önünde Icardi'nin olması. Biz Günay transferinde de ya da işte ne bileyim Muslera'nın arkasına gelen her kaleci için aynısını söylüyoruz. Talihsizliği önünde Muslera olması. Böyle zor durumlarda tabii ki forma şansı bulmak da çok zor oluyor ama bulunduğu anlarda da değerlendirmek şart oluyor. Onun dışında hatta Nelson bile Davinson Sanchez'in gelmesiyle birlikte ayrılığı düşünen isimlerden bir tanesi. Biz de şimdi aynı soruyu Bakambu için düşünüyoruz. Böylesine forma şansı bulmakta zorlanan bir oyuncu sizce devam eder mi? Onun dışında Galatasaray alternatif bakmaya çalışır mı? Neler söylersiniz?
Galatasaray'ın son 2 yıllık yönetim performansı her şeyin alternatifini değil bir üstüne bakmaya çalıştığı yönde. O yüzden yani Icardi'nin bile yerine yenisi bakılabilir. Bak ne diyoruz? Ronaldo'yla bir telefon görüşmesi yaptık diye açıklıyor Sayın Erden Timur. O yüzden Galatasaray yönetimi, yani Nelson'un yerine bir adam çok gerekiyor muydu? Hayır, ama gidildi. Daha iyisi alındı. Daha fazla katkı verdiğini de gördük. O yüzden Bakan bu işinde Icardi sürekli oynamak istiyor. Yani öyle hani bazı yıldızlar vardır. Arada bir kaçayım, arada bir dinleneyim, 60'tan sonra maçı bırakayım falan. Kulübede biraz da öyle bir adam değil. Yani 60'ta çıkarsan niye beni çıkardın diye morali bozuluyor. Sürekli sahada kalmak isteyen bir oyuncu. O yüzden de Bakan bunun tabii ki dezavantajını, ama şöyle bir durum var. Birincisi vakit bulduğunda ne yaptığı önemli. Sezon başı kampı süresince oynanan hazırlık maçları, Avrupa maçları o kadar da iyi değildi. O sinyalleri veremedi. Diğer tarafta da yerine birisi alınır mı bilmem ama devre arasında en azından Bakan bunun yanına oturtulacak bir takviye bakılacaktır. Çünkü Halil'den de net bir skor takviyesi alamıyorsunuz. Halil'i farklı bölgelerde de kullanabilirsiniz. Net bir forvet değil ama Bakan bunun muhtemelen Türkiye Kupası maçlarının başlamasıyla beraber Ceren orada daha fazla süre alacaktır. Süre aldığı zaman ne yapılacağına bakılacak. Ondan sonra eğer bir şey yapmıyorsa, bir katkısı yoksa, oralarda da çöküşteyse Galatasaray'ın net bir şekilde bir yedek forvete ihtiyacı olur.
Halil de zaten yerli kuralından dolayı önceliğiydi Galatasaray'ın. Çünkü yerli forvet bulmak da oldukça zor hem de ligimizde. Onun dışında Zaha ile alakalı merak ettiklerim var. Zaha sizce oynayacak mı? Çünkü Manchester United maçında gerçekten olağanüstü bir performans. Aslında beklediğimiz performansı orada göstermişti. Onun dışında Bayern Münih maçı da var çünkü. Önce derbide mi görürüz Zaha'yı ya da orada bir antrenman gibi düşünüp daha sonrasında Bayern Münih maçına hazırlanışını mı izleriz?
Ben Zaha'nın eğer bir taktik planlama yapılıp <clears throat> Kerem'i tekrar sol kanada çekilmediyse Zaha'nın oynayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten yeni yeni maç ritmini arttırıyor. Yeni yeni katkı vermeye başlıyor. Onu kesmek çok doğru olmaz. Evet, taktik bir planlama yapılır. Orada bir şey diyemeyiz elbette. Ayrıca hani Bayern Münih maçının antrenmanı da Beşiktaş maçı olmaz. Çünkü sert bir maç bekliyorum ben.
Zaha için diyorum sadece.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben de öyle cevap veriyorum. Yani öyle kolay kolay şey bırakmayacak Beşiktaş. O yüzden de sert bir maç olması bence oyuncu için daha avantajlı olur. Daha hazırlanması için de önü açılır. Bayern Münih maçı Beşiktaş maçıyla bence aynı kadro, aynı planlamayla gidilecektir. Tamam, Beşiktaş'ta biraz daha hücum oynarsınız ama Bayern maçında da sahanızda geri adım atmadan oynayacağınız bir maç bekliyor bizi. Muhtemelen o güne kadar zaten yayınlarda konuşuruz ama yani Beşiktaş maçındaki taktiğin aynısı Bayern'de olmayacak. Aynı kadro olabilir ama Oyuna yerleşim, yaş, nokta atışı orada farklılık olur.
Peki bu denklemde Kerem Aktürkoğlu yine Zaha ile birlikte geçenki sistemde mi oynar sizce? Onun dışında yoksa bir rotasyon olarak mı görebiliriz? Ki Kerem'i de öyle <laughs> olacağını düşünmüyorum ama.
Şimdi milli arada daha az maç yapıldı elbette ki. Milli takıma gidenler tamam birkaç maç oynadılar ama diğerleri dinlendiler. O yüzden Kerem'in yeni mevkisi forvet arkası. Icardi ile anlaşması zaten birbirleriyle antrenmanlarda, maç sonrasında yaptıkları konuşmalarda bir uyum süreci başlaması için de konuşuluyor. O yüzden de ben Zaha'nın sol kanatta, Kerem'in de forvet arkasında oynayacağını düşünüyorum. Sağ tarafta Barış da olabilir, Tete de olabilir. Aksi bir Okan Hoca'nın Bayern maçı özelinde bir şey yapmayacaksa orada bu şablonla gider. Önde de Icardi olur.
Peki başka sorulara da bakmaya çalışıyorum. Hatta bir izleyicimiz de demiş ki olur da Kerem yedek kalırsa sizce problem olur mu? <laughs> Bence net olur. Hatta yayınımızın başlığına da geçmeye çalışayım birazdan. Çünkü yıldızlara büyük jest başlığını attık ama hiç kimse de sormuyor nedir bu jest diye. Ona da değinelim. Önce bir Fatih Yıldırım'ın sorusunu yanıtlayalım isterseniz.
Yani <laughs> Kerem'i niye yedeğe çekiyoruz? Yani ben de onu anlamıyorum. Böyle de bir durum var. İlla bir şeyi bozmak, Kerem'i yedeğe koyalım onu. Ya iyi oynayan bir oyuncu, size katkı veriyor, skor yükü sırtlanıyor ve gelişiyor yani gözle görülür. Herhalde herkes Kerem'deki gelişimi görüyor. O yüzden de yani çok da yedeğe atmaya gerektirecek bir durum yok. Ona yeni bir pozisyon açıldı. Onu forvet arkasına, tam 10 numara diyemeyiz elbette ki ama yeni bir pozisyon açıldı ve burada da bir katkı verdiğini görüyoruz. Burada da bazı değişimler var. Icardi ile anlaşması bence burada çok kıymetli. Bir de şöyle bir durum var. Kerem forvet arkasına geçtiğinden bu yana Zaha o tarafta beklerle daha iyi, Angelino ile daha iyi oynuyor. Bunu da söylemek lazım. Orta tarafta Zaha, Angelino ya da geride Kazımcan şablonu oluşursa Kerem'in de yeni yerinde ben sırıtacağını düşünmüyorum. Oradan da istersen transfere bağlayalım, iç transfere. Evet, Kerem'in maalesef yani ücretleri düşük kalıyor. Şu, işte enflasyon vesaire. O yüzden de normal TL aldıkları için Kerem, Abdülkerim bu oyuncuları iyileştirmeye gidilecek. Bu diğer takımlarda da böyle. O yüzden de düzenli olarak bu tip haberleri de konuşacağız yıldan yıla. Çünkü TL üstünden kontrat yapılınca oyuncuların da bir isteği geliyor.
Bir de şu var, yani iyi olan, başarılı olan oyuncularınızın şimdi yani Angelino bir para alıyor, Ndombele alıyor, Torreira, Muslera, Icardi'yi zaten ayır, Zaha alıyor. Burada TL bazlı Türk oyuncuları desteklemek lazım. Onların parası Euro cinsinde, dolar cinsinde bir hayli geriliyor. O yüzden de onlara düzenli bir şekilde iyileştirme yapılacaktır her sezon.
Peki, ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Ekleyecek başka bir şeyiniz yoksa yavaş yavaş yayını noktalayacağım. Ama izleyicilerimize de öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Zaman zaman D&R'dan hediye çeki veriyoruz. Bu tarz fırsatları yakalamak için de yayınlarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili Suat Umurhan'la birlikteydik. Sözü ona bırakayım. Eğer ekleyecek başka bir şey varsa, yoksa da...
Teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için sağ olun. Sorularla destekleme devam edin bizi. İyi günler.
Ben de bir kez daha teşekkür ediyorum. Gün içerisinde Futbol Plus'ta yayınlarımız devam ediyor olacak. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.